Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden güzide, kıymetli, değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem, yine harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Çok da aranan ve istenen dualardan bir tanesini paylaşalım. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: hayırlı müjdeli haber almak ve hayır kapılarını açan dua arkadaşlar. Hayırlı haber almak veya müjdeli bir haber almak ve hayır kapılarının açılması için ayrıca dilek ve hacetleriniz için okunacak en etkili dualardandır. Gün içerisinde 3, 5, 7, 11, 21 veya 41 defa okuyabilirsiniz. Duamız ise şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya müfettihu fettih, ya müferric, ya müsebbibu sebbib, ya müyessiru yessiril fetha vel feracu minke ya fettah ya alim iyyake nabudu ve iyyake nesta'in. Evet, anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ey açıcı Rabbim, önümdeki engelleri kaldır. Ey darlıkları gideren Halık'ım, darlıkları gider. Ey sebepleri yaratan Rabbim, bir sebep yarat. Ey kolaylıkları meydana getiren, önümü aç. Çünkü darlıkları gidermek sendendir. Ey rızık kapılarının açıcısı, ey her şeyi bilen Rabbim, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isterim. Amin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.